Arkadaşlar hepinize hoş. Ah! Erkek çizecek.
<laughs>
Erkek ciddet yapan kadın.
Gay.
<laughs>
<laughs> Pompalı alıyoruz.
Arkadaşlar biz biraz malız. Kusura bakın.
Firavun aldım.
Aferin sana beysiz.
Arkadaşlar P U B G bu vere vere pompamı verdim. Senin evet.
Pompalı mı manyak?
Yok kanka, tabanca bu.
Oo, ni ni bir maç atak la bari. Yayında. Ne yayını yarım.
Yarım ekmeğim seni.
Yarım. Bu çok güzel la. Bunu alayım mı?
Ne lo?
Ben
Alırsan al, çok da şeyim ben. <laughs> Gel la V S atak.
param yetmiyor buna. Yok ya, ben yapmak istemiyorum artık.
Gel ya V S atak.
Sen o kadar kolaysın ki.
Emin misin? Demin kim yendi kanka seni?
Ben.
<laughs>
Manyak. Ses vermiyor ki. Geliyorsun geliyorsun. Aa adam dırırt vuruyorsun amına koyayım. Ses yok, selam yok, aleyküm selam yok.
Ne oluyor?
İnsan bir selam aleyküm ya. Am, am. Bir tane yedim sadece.
<laughs> Arkadaşlar ee, kaç aydır video atmıyordum.
Arkadaşlar uzun uzun bir şey diyoruz.
<laughs> Makarna.
<laughs> Yarar değil kardeşim, kalmayın.
Kötü bir şey diyene o kendisi girsin.
Herkes yani.
Aa kafam. Aa.
Bak M dört seç, seçmeyenin seçerim.
Kafam gitti lan.
Nereye git?
E ben ay ay.
Senin ortak madden.
Ay dokuz ya.
Ben rahat değilim şu an he.
Ne yapayım?
Yar ye.
Kayma var mı?
Yok.
Var var.
Gaysin o zaman.
E benim var.
Arkadaşlar bu gay kaymalı oynuyor. Buna gay yazın yorumlarda. Yazan herkese beş yüz T L.
beş yüz T L'si yok. Kaymayı kapatamıyorum kanka ya.
Benim bir liram bile yok.
Ben de kayma kapa kapatım.
Oğlum kapat da ha. Korum sana ha.
Oğlum kapatma düğmesi yok bende.
Ses. Tabancayla ses mi olur ama?
<laughs> Olur olur.
Lan nerede? Lan oğlum bu ne?
<laughs> Lan kay yapma.
Oha yere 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 yer yer yer.
Yarım ekmek, yarım ekmek.
Bu arada ben ses kasamıyorum o yüzden yani kızlara bak.
<laughs>
Ben bu arada boşuna ses yapıyorum.
Ben ses kasmayı bilmiyorum.
Buradayım lan manyak.
Hı.
Bak kaymaya çık.
Ezberçi mi? Hı.
Abi canı kaç lan?
Ağlama.
Oha, adamın şansa bak.
Ağlama.
Anladım ki ben seni
Az dur lan.
E, kazma kazma. Alemde su seni seni sek sak sok sek. Şimdi sak sorayım ki ben. İnşallah bakmıyorsun. Ne yapıyorsun lan sen?
Ağlama. Emojisi çekiyorum.
Ne yap? Neredesin oğlum?
Eğilme lan. Ayı.
Gördüm mü sanki seni?
Ben niye seni görmüyor? Gözüm kamaştı. Gözüm yok. Dur lan, gözümü kaşıyorum. Ama. Lan ne? <laughs>
Ne yapsaydım ya?
Noh sana.
Ne? Ya ben şimdi satıyorum. Ben şimdi satıyorum.
<laughs> Arkadaşlar ağlıyor.
Tekrar gel.
Ağladı arkadaşlar.
Tekrar gel, tekrar gel, tekrar gel. Bu böyle olmaz kardeşim. Bu P U B G bu sertaş geçiyor bizde. Gel gel.
Ağladı arkadaşlar. üç sıfır.
Oğlum bak sana bir daha mesaj atmayacağım lan. Allah ya.
Ağlıyorsun çünkü. Arkadaşlar birazcık e, yendim.
Sikerim seni şimdi.
Yendim biraz. Küfür ediyor şu anda. Niye attın lan?
Ne bileyim amın. Oyna bak. Maçtan önce aldığım hediyeleri şimdi veriyor. Abi.
Ulan şunu. Tekrar atacağız mı V S?
Başladım. Başladım.
Neye lan?
Başlıyor şu an.
Neye?
Evet. Maça başladı.
Neye başlıyoruz oğlum?
Maça başladı.
Lan ne maçı?
Maçı mı sen?
Oğlum ne maçı diyorum?
Maç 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 şu an başlıyor. <laughs>
Oğlum hem başlasa ses çıkar değil mi?
Yok.
Otizmli eşek.
Efendim. Bu kim lan bana mesaj atmış senin kurda kuzu cihetten. Ben sen misin lan? <laughs>
<laughs> Kurtlar kuzu yönetmendim ya.
Uygunluk artı otuz bir.
Aha lan geldi.
Ne?
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Ne geldi?
Tamam. Tamam.
Ne geldi lan manyak?
<laughs> Kanka yani yani. <laughs> Yani. Artı üç veriyormuş lan. Lan P U B G senin var ya ben. Ben elbisemi var ya, elbisemi aldığım maçlarla özellikle bir e, evet. Kapatıyorum hadi görüşürüz ya. Boş yapma. O öyle.